Trabzonspor, geçtiğimiz yaz transfer döneminde Galatasaray'a sattığı Uğurcan Çakır için açıklamada bulundu. Bordo Mavili ekip, eski kaptanlarından elde edilen dudak uçuklatan geliri paylaştı. Bordo Mavili ekip net borcunu açıklarken Galatasaray'ın yolunu tutan Uğurcan Çakır'dan elde edilen transfer geliri de duyurdu. Trabzonspor'un açıklaması şu şekilde: şirketimizin otuz bir Ağustos iki bin yirmi beş tarihli mali tabloları, bugün itibarıyla Kamuyu Aydınlatma Platformu'nda, K A P, açıklanmıştır. Söz konusu mali tablolarımız incelendiğinde, enflasyon muhasebesi dolayısıyla nakit çıkışı gerektirmeyecek iki virgül dokuz milyar T L ve dönen varlıklar kaleminde bulunan üç virgül sıfır kırk sekiz milyar T L tutarlarındaki kalemler netleştirildiğinde, otuz bir Ağustos iki bin yirmi beş tarihi itibarıyla şirketimizin net borç tutarının dört virgül iki yüz elli beş milyar T L olduğu görülecektir. Ayrıca, Uğurcan Çakır'ın transfer işlemi dolayısıyla şirketimiz Eylül iki bin yirmi beş döneminde yaklaşık bir virgül dört milyar T L, yirmi sekiz yedi milyon euro, gelir elde etmiştir. Bu tutar da doğrudan şirketimizin borçlarının ödemesinde kullanılacaktır. Sadece bir ay yetti, Galatasaray'ın transferde tam isabete imza attığını gösterdi. Uğurcan Çakır yeni takımına kısa sürede uyum sağlarken, son üç maçta ortaya koyduğu kaleci performansıyla her iki kulvarda da aslanı sırtlamayı başardı. İlk olarak Alanyaspor deplasmanında tam sekiz kurtarış yaparak galibiyete büyük katkı sağlayan Uğurcan, daha sonra Şampiyonlar Ligi'nde Liverpool karşısında da son derece kritik dokunuşlar ve hamleler gerçekleştirdi. Avrupa'da ses getirdi. Öyle ki Uğurcan Liverpool karşısındaki bu performansıyla UEFA tarafından haftanın on birine seçildi. Devler Ligi'nde haftanın kalecisi olmak da kesmedi, Uğurcan Beşiktaş derbisine de damgasını vuran isimdi. Konuk ekibin golünden öncesi de dahil olmak üzere son düdüğe kadar çok önemli toplar çıkaran yirmi dokuz yaşındaki eldiven, Galatasaray'ın her iki kulvardaki üç galibiyetinde de başrol oynayarak neredeyse bonservisine ödenen paranın bir kısmını da çıkarmış oldu.